Evet, doğru duydunuz. Ev sahipleriyle kiracılar arasında yine kılıçlar çekildi. Kiracılar artık evini satmak isteyen ev sahiplerinden evden çıkma karşılığı satıştan yüzde istiyor iddiası gündeme bomba gibi düştü. Yani şimdi de evlerini satmak isteyen ev sahipleriyle kiracılar arasında nur topu gibi yeni bir sorun var. Satıştan pay alma iddiaya göre evlerini boşaltmak zorunda kalacak olan bazı kiracılar ev sahiplerinden en az %10 pay istiyor.
Kiralar uçtu gitti. Akıl almaz şekilde yükselen miktarlar akıl almaz teklifleri de beraberinde getirdi. Öylesine ki kiracılar evini satmak isteyen ev sahiplerinden komisyon istemeye başladı.
Ortada ciddi bir kriz var.
Ev sahipleriyle kiracılar yeni bir krizin eşiğinde. Bazı kiracılar evlerini satmak isteyen ev sahiplerinden evi boşaltma karşılığında satıştan pay istiyor.
Kiracılar kanun boşluklarından faydalanıp evleri boşaltmıyor. Çıkmak için ciddi paralar istiyor. İstenen miktar evin değerine göre değişiyor.
Rakamlar şu anda havada uçuşuyor. 2 milyon TL'lik bir satılık dairede %10 gibi bedel istenmeye başladı. Yani 200 bin TL. Baktığınızda sebepsiz zenginleşme olmuş oluyor.
Ev sahipleri yıllarca sürecek davalarla uğraşmak istemiyor. Bir şekilde uzlaşmanın peşine düşüyor. Kendi evini satabilmek için emlakçı dışında kiracıya da komisyon ödemeye razı oluyor.
Her koşulda mal sahibi o kiracısını, eski kiracısını çıkarmak zorunda kaldığından, eski kiracı da kendi yasal haklarıyla bunun 1,5-2 yıl süreceğini bildiğinden dolayı diyor ki ben %10 gibi bir rakam isterim.
Uygulama yasa dışı olduğu için bir rayici de yok. Kim kimden ne koparabilirse ama en az konuşulan miktar %10.
Örnek veriyorum, ankastre mutfağı değiştirdi. İşte tuvalet banyoyu mermerini değiştirdi ve yeni parkeler. Öyle durumlarda o rakamlar %15'lere 20'lere daha bile üst rakamlara elbette ki çıkabilir.
Anlaşmazlığın çözülebilmesi için şimdilik iki tarafın uzlaşması dışında başka bir seçenek yok.